Aşağıdaki şekilde kenar uzunlukları evet verilmiş. E, bu masanın üzerine yarıçapı dört santimetre olan daire şeklindeki eş kahvaltı tabaklarından yerleştiriliyor. Arkadaşlar yarıçapı dört ise çapı nedir? sekiz santimetredir. E, tabaklar üst üste gelmeden ve masanın dışına taşmadan en fazla kaç tane yerleştirilebilir? Arkadaşlar bakacağız buraya. E, bu sekiz santimetrelikten kaç tanesi var? altmış dört kök üçü sekize böleceğiz arkadaşlar. Ne oldu? sekiz kök üç tane. Tabi sekiz kök üç tane olmaz. Hangi tam sayı? Bunu bulmamız gerekiyor. sekizi içeriye attık. altmış dört çarpı üç o da nedir? yüz doksan ikidir. Bu da yüz doksan altı olsa on dördün karesi. Burada on üçün. Demek ki arkadaşlar şu şekilde kaç tane sığıyor? on üç tane. Dikeyde kaç tane sığıyor onu bulalım. yirmi dört kök üçü sekize böldük. üç kök üç. üç kök üç nedir? üçü içeri attık. dokuz, yirmi yedi. yirmi yedi beşten büyük, altıdan küçük. O halde bu şekilde kaç tane koyarız? beş tane koyabiliriz değil mi? Altıncısı olmaz, dışarı taşmış olur. Arkadaşlar bir sırada on üç tane. beş sıra var bu şekilde. O halde nedir? on üç çarpı beşten altmış beş olarak buluruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.